Bir gülüş ki yüzünde, gülüşüne ömrümü verdiğim. Bir bakış ki gözlerinde, baktığımda gözlerinde kaybolduğum. Bir ömürdür ki hayatı sende bulduğum. Sen bu canda can, ömrümde ömürsün. Hayalini kurduğum en büyük mutluluğum. Ellerimi göğe açtığımda kabul olmasını istediğim tek duamsın. Sen benim yarınlarıma umut, gönlüme bahar oldun. Ve sen sevgili, beni ben yapan sevgili. Yokluğunun her saniyesini imtihanım gibi boynumda taşıyorum. Öyle çok özlüyorum ki yokluğunun her saniyesi zulüm. Varlığının her saniyesi huzur dolu. Ey aşk, başıma gelen en güzel aşk. Sen benim huzurum, mutluluğum.